Ömer'in batırdığı sevkiyat yemdi. Asıl silahlar karayoluyla sevk edildi.
Bunları bize niye anlatmadın Harbi? Ya bize güvenmiyorsun ya da arkamızdan bir iş çeviriyorsun.
Harbi'nin de haberi yoktu.
Nasıl haberi yoktu?
Sonradan söyledim. O da sizin gibi sevkiyatın batırıldığını düşünüyordu.
Peki sen niye böyle bir şey yaptın?
Asıl amaç Harbi ile Tatar'ın arasını bozup onları düşman etmekti. Sevkiyat batırılınca Harbi'nin Tatar'a güvenmeyeceğini, silahların başka yolla sevk edildiğini gizleyeceğini biliyordum. O yüzden ilk sevkiyat batırılıncaya kadar Harbi'ye söylemedim. Zaten sonrası da Tatar'a zarf atmaktı. Ömer Korkmaz bu işin içine girip de İskender'le silahlara çökmeseydi bütün plan tıkır tıkır işleyecek, sizin de ortaklığınız bozulacaktı.
Böyle bir oyunu bizim üzerimizde kim oynuyor? Ruslar mı?
Türk derin devleti. Adını bilmiyorum. Yüzünü de zaten bir kere gördüm. Daha önce de Tatar'ın teknesine operasyon yapmış.
Peki seni niye öldürmedi? Benim elimden almak için niye bu kadar zahmete girdi?
Ruslara oyun kurmak için beni de Moskova'ya giderken aldı zaten.
Benim anlamadığım bir şey var.
Ömer'in yem olan bu sevkiyata çökeceğini nereden biliyordu da karayoluyla silahları getirip oyun kurdu?
Kendi de bilmiyordu ki. Sevkiyatı kendi batıracaktı. Ömer Korkmaz onun için de sürpriz oldu. Çok sinirlendi. Hele ki bu depoya ikinci baskından sonra silahlara çökünce onu da ortadan kaldırmaya karar verdi.
Bizim hakkımızda bu kadar şeyi nasıl biliyor?
En güvendiğiniz adamların arasında onun için çalışanlar var. En yukarıdan alıyor bilgiyi. Attığınız her adımdan haberdar.
Plan işledi mi?
Her şey tam tahmin ettiğin gibi oldu. Varol, en güvendiğiniz adamlardan bazıları ona çalışıyor deyince hepsinin yüzü kireç gibi oldu. Harbi, Şevket'in kafasına sıktırıyordur şimdi.
Yavaşlı sıkmaz. İhanetin bedelini kendi elleriyle ödetir.
Akıllarına öyle bir kıymık soktuk ki bundan böyle bir gözleri açık uyuyacaklar.
Turan devletin içinden haber alabilmek için devletin en derin adamlarından birini yanına aldı. Tatar ne yapar?
Tatar, Fuat'ın ihanet edeceğine asla inanmaz. Ama Fuat, Tatar'ın ne istediğini gözünden anlar ve gereğini yapar.
Sıra ona da gelecek. Şimdilik 4'te 3 hiç fena sayılmaz.
Turan'ın, Gevaşlı'nın, Harbi'nin, hepsinin en yakınlarında adamların var. Tebrikler. Cesur Yürek operasyonu başarıyla sonuçlandı.
Sonuçlanan bir şey yok baba yiğit. Yeni başladık.
Ferhat Bozdağ. Bir sonraki hamlemiz.
Bu adam Varol himayesini altına alan Ruslardan.
Onlardan biriydi. Siz Varol alırken temizlendi.
Turan Ruslarla alakalı endişeli. Varol meselesi yüzünden aralarının bozulmasını istemiyor.
Ama biz istiyoruz.
Savaş çıkarma niyetinde misin?
Savaş sadece büyük yıkımlara yol açmaz. Bazılarına büyük fırsatlar yaratır. Bu savaş senin yükselebilmen için kaçınılmaz bir fırsat.
Masadan birileri gidecek ki yenileri yerini doldursun.